Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BitTorrent'i inceleyeceğiz. BitTorrent'te son durum nedir? Artar mı, azalır mı, ne olur gibi sorularınızın cevabını bu videoda bulabileceksiniz arkadaşlar diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Öncesinde arkadaşlar şöyle bir e, kanal yapısı çizmiştik. Bu kanalın üstüne attığı takdirde hareketin ivmeleneceğini söylemiştik. Ve bu kanalın gerçekten üstüne attıktan sonra bayağı bir ivme kazandı hareket. Şu anda arkadaşlar şöyle bir bayrak formasyonu oluştuğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu bayrak formasyonunu sizler için çizmek istiyorum. Ben bu kanalın üst yapısından almayı tercih, tercih ediyorum. Altından alanlar da oluyor ama ben kanalın üst yapısından fraktal bölgesi olduğu için bu noktaları almayı daha çok tercih ediyorum. Şuradan baktığım zaman arkadaşlar böyle bir yapı oluştuğunu, daha sonrasında şöyle bir gördüğünüz gibi bir bayrak formasyonu oluştuğunu söyleyebiliriz. Yani şu seviyeleri bir bayrak formasyonu olacak şekilde alabiliriz. Hatta bunun kritik seviyelerini birazdan vereceğim. Şu bayrağı önce bir tamamlayalım. Siz de görün arkadaşlar. Hemen çiziyorum. Evet, bunu da gördüğünüz gibi çok güzel bir bayrak formasyonu var şu an burada. Bu bayrağın kırılımıyla birlikte hedefimiz kaç dolarlara kadar gidiyor onu sizlere göstermek istiyorum. Bu bayrağın kırılımıyla birlikte arkadaşlar hedefimiz şu noktayı alabiliriz hemen. Şu nokta sıfır nokta yüz yetmiş bir sıfır nokta sıfır on yedi seviyesine kadar gitme potansiyeli olduğunu görüyoruz. Şunu hemen yukarıya çekeceğim. Yani ilk hedefimiz tabii ki şurası olacaktır ama burayı da çizelim sizlerle birlikte. Çünkü burada bir Fibonacci alanımız bulunmakta. Fibonacci alanımıza denk geldiği için burada e, red yeme ihtimali var arkadaşlar, biliyorsunuz. Yani ilk parçalı satım emri burası olabilir. Yani ben olsam böyle böyle satardım diye düşünüyorum. İlk hedef ve ikinci hedef şeklinde bu seviyeleri söyleyebiliriz arkadaşlar. Ama şu an daha bayrağın kırılımı gelmedi. Onu da rahatlıkla söyleyebilirim. Bayrağın kırılımını arkadaşlar Fibonacci Retracement aracımızdan bakmak istiyorum. E, Retracement gayet iyi çalışıyor. Burada bunu e, sileceğim. Hemen bir Retracement bakalım sizlerle birlikte. Evet, Retracement aracımı aldım. Şu fraktal bölgesinden alsam mı diye düşünüyorum. E, şuradan alsam çok daha iyi olacaktır galiba. Evet, buradan almayı düşünüyorum. Orası tam bir fraktal bölgesi. Ee, evet, buraya da bırakabiliriz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Evet, bakın şu seviyeyi aşması lazım. yüz yirmi dört yedi yüz on dört seviyesi üzerinden çok güzel bir şekilde red yiyor arkadaşlar. Yani şu seviye üzerinde yapacağı bir kapatma, e, kapatmayla birlikte hem bayrak formasyonu çalışır hem de arkadaşlar artışlar gelebilir. Ama şunu da söyleyeyim, yani bakın zaten şöyle bir artış gelebilir. Burada bir eski zirve olduğu için buradan red yeme potansiyeli var. Yani ilk direnç alanı olarak burayı söyleyebiliriz. Ama şöyle, şöyle bir hareket sergileyebilir. Onu göstermek istiyorum. Şöyle bir çanak oluşturup sonra şuradan bir red yedikten sonra böyle bir kulp yapabilir. Bunun da hedeflerine bakalım. Hatta onu güzel bir şekilde çizeyim arkadaşlar sizin için. Yani çünkü şöyle bir olay yapabilir. Eski zirve olduğu için burada bir red yeme olasılığı var. Onu söyleyelim. Eski zirveler hemen geçilmeyebiliyor. Siz de biliyorsunuz. Ee, şunu şöyle alacağım. Daha sonrasında bunu da arkadaşlar şöyle almak istiyorum. Şöyle bir fincan kulp olayına dönebilir yani bu. Peki hedefler neler olur? Buna birlikte bakalım değil mi? Hemen şunu ilk, ilk hedefini şöyle alacağım.
Şöyle uzattığım takdirde evet zaten bakın o da Fibonacci alanına denk geliyor. Yani sıfır nokta yüz altmış üç dolar seviyeleri de gayet güzel bir alana denk gelmekte. Bu seviyelerden de satım düşünülebilir arkadaşlar. Hem formasyon hedefimiz, kısa vadeli formasyon hedefimiz bu. Daha kısa vadeli çanak hedefimiz ise şu olacaktır. Yani zaten bu da Fibonacci alanına denk geldiği için bunu hiç çizmeye gerek yok. Yani söyleyeceğim şu arkadaşlar, kırılımla beraber gidebileceği noktalar sıfır nokta sıfır yüz altmış üç dolar seviyeleri, sıfır nokta sıfır yüz elli bir dolar seviyeleri. Hem de buna tam gelmeyebilir çünkü dediğim gibi yüz kırk dokuza emir atılması daha mantıklı olur. yüz elli tam sayı olduğu için bir psikolojik direnç rolü üstlenecektir. İnsanların psikolojisi bu şekilde çalışıyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Yani tam sayılar insanlarda pahalı algısı uyandırdığı için her zaman için böyle tam sayılara emir atmaktan kaçınmanızı öneririm. Ben Ben böyle yapıyorum yani ben böyle yapıyorum diyerekten de konuyu bağlayayım, önermiyorum yani, yatırım <laughs> tavsiyesi değildir. Hemen şimdi şöyle de bir baktığımız takdirde bunları sileceğim artık, bir temizleyelim ekranımızı. Şöyle bir yapı görüyoruz arkadaşlar. Yani gidebilme olasılıklarına şöyle baktığımız zaman sıfır sıfır yüz altmış üç, sıfır sıfır yüz seksen yedi ve daha sonrasında da sıfır sıfır yüz doksan yedi hedeflerine kadar gitme potansiyeli olduğunu görüyoruz. Ama burada iki tane Fibonacci alanı var. Yani maksimum ben bu noktadan satardım. Eğer ki bekleyeceksem, çok uzun, biraz daha uzun vadeli düşünüyorsam ben bu noktadan satar, keyfime bakardım. Ama çok daha uzun vadeli hedeflerine e, birazdan siz, sizlerle bakarız arkadaşlar. Peki işler istediğimiz gibi gitmezse, bu kırılım gelmezse, yani burayı kıramazsa arkadaşlar ne olacak? Şu alt bandı bir daha denemeye gidecek. Onu da e, hemen sizlerle birlikte bakalım. Şu Bollinger bandımızdan bir bakalım. Şunu alalım. Bollinger bandını açmak istiyorum şurada. Evet, bir ribbon'ı açalım pardon. Evet, görüyorsunuz zaten tam arkadaşlar şu seviye çok güzel bir alım lokasyonu olur. Bakın hem Fibonacci alanı hem M A yirmiye denk gelmekte, sıfır nokta sıfır on seviyesi, yüz sekiz seviyesi gerçekten güzel bir alım seviyesi olabilir. Buradan gevşediği takdirde direkt olarak bu, bu lokasyondan alım yapılabilir diye düşünüyorum. Yani ben alsam birinci parçalı emrim bu noktada bulunur diye düşünüyorum arkadaşlar. İkinci parçalı emir nereye verilir, verilir derseniz de hem bu kanalın alt bandına denk geliyor hem de burada zaten bir e, majör bir destek bulunacağı için ben noktasal olarak şuraya emir atardım. Onu söyleyeyim size. Yani bu nokta gerçekten bunu yeşil yapalım. Yeşil bir desteğimiz olduğunu gösterelim. Yani bu noktalar gayet güzel bir alım fırsatları olabilir. sıfır nokta sıfır bir ve sıfır sıfır doksan beş seviyeleri gerçekten güzel alım fırsatları olabilir. Şu kırılımla beraber işleme dalınabilir veya da şu seviyeler beklenebilir diyerekten arkadaşlar. Bir de Bollinger Bandı'na bakmak istiyorum. Bollinger Bandı'nda son durum nedir? Bollinger Bandı da arkadaşlar hemen hemen zaten görüyorsunuz. Bu da sıfır sıfır on dolar seviyesine, yani şu sıfır sıfır yüz sekiz dolar seviyesine gerçekten güzel bir e, alım lokasyonu olabileceğini düşünüyorken alt bandı çok aşağıya, yani çok açıldığı için böyle gösteriyor. Yani bunu e, buraya kadar gideceğini pek düşünmüyorum açıkçası. Yani bu aşağıya kadar gider mi? E, yani Bitcoin aşırı sallarsa gider. O da son kurşununuz olur. Öyle düşünüyorum yani. Son kurşunu bu burada harcamalısınız.
Yani son kurşun her zaman için en kötü olasılığı düşünüyoruz. Son kurşun da sıfır sıfır yetmiş dokuz seviyelerinde harcanmalı diye düşünüyorum. Yani üç parçalı gireceksek üçüncü parça burada olacak. Zaten üst bandı da görüyorsunuz bizim Fibonacci alanımıza denk geliyor. Hem de burada zaten eski zirve olduğu için red yeme olasılığı ve fincan kulp yapma olasılığını unutmamanız gerektiğini söyleme, söyleyerekten hemen bir Tom DeMark bakacağım. Tom DeMark ne diyor arkadaşlar? Tom DeMark'a bir daha bakalım. Tom DeMark şurada bakın yeşil dokuz yakmış. Buradaki yeşil dokuzdan sonra fiyat gevşemiş. Yeşil dokuzdan sonraki direnç alanını bakın tam zaten bizim formasyon hedefimizi atmış. Biz bunu çizmiştik bayrak hedefi olarak. Hatta bayrağın hedefini şu seviyeyi çekelim arkadaşlar. İkisinin de ortak noktası olsun. Tam da bakın tam sayıdan da kurtarmış oluyoruz. sıfır sıfır yüz altmış dokuz seviyesi gayet güzel bir satım yeri olabilir kırılımla birlikte. Bakın çok güzel bir satım yeri olur. Yani tam sayılara emir atmaktan her zaman için kaçınıyoruz arkadaşlar. Bunu da kapatalım. Hacme bakmak istiyorum ya. Hacim ne durumda değil mi? Hacme baktığımız zaman dediğim gibi arkadaşlar bakın yine aynı olay. Yine aynı olay. Beklediğimiz şey yine burada arkadaşlar. Şu izleyen tayfanın katılması. Yani şurada bakın olay yine aynı. Şuraya mı gidecek? Şuraya mı gidecek? Burada da adamlar izliyor. Ne yapacaklar? Şu kırılımı gördüğü anda dal-, dalacaklar veya da alta düştüğü anda şuradan bir hacim gelecektir diye düşünüyorum. Ee, şu an kırılımın beklenmesi daha iyi olur ama elinizde tutuyorsanız da bilemeyeceğim arkadaşlar. Ee, ekleme yerlerini söyledim. Elinizde kesinlikle nakit bulunsun. Tüm parayla girmek çok risklidir arkadaşlar. Yani terste kalırsanız hiçbir şey yapamazsınız. O yüzden elinizde kesinlikle e, bulunsun. Şuradaki kırılımla beraber ben hacmin de e, güzel bir şekilde artacağını düşünüyorum. Bu mum arkadaşlar saat üçte kapanacak. E, dört saatlik baktığımız zaman dört saatlik mumu bekleyebilirsiniz. Saat on beşte kapanacak. Bunun üstünde yapacağı bir kapatmayla birlikte hareketin hızlanacağını söyleyebiliriz. Ama buradan red yerse yine e, dediğim gibi burada izlenmesi gereken kritik seviyeleri zaten söyledim. Bir de arkadaşlar BitTorrent'in ileriye yönelik hedeflerine sizlerle birlikte bakmak istiyorum. Ona da bakalım, videoyu bitirelim. Hemen şuradan kısa Fibonacci Retracement aracımdan bakacağım. Fibonacci Retracement aracımdan evet burada arkadaşlar bakın bir altı yüz on sekiz altın oranı bunun buraya geliyor. Yani biraz daha uzun vadeli düşünüyorsanız sıfır yirmi iki seviyeleri, sıfır sıfır yirmi iki seviyeleri gayet güzel bir satım noktası olur. Daha sonrasında sıfır sıfır yirmi dokuz, sıfır sıfır otuz altı ve sıfır sıfır kırk dolar seviyeleri gerçekten güzel bir satım lokasyonu olabilir diyerekten arkadaşlar. BitTorrent'in sadece arzının fazla olduğunu, biraz onun yakılma olayına giderlerse, burn olayına giderlerse gerçekten daha da güzel bir proje olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Eğer ki BitTorrent videolarının devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.